Evet arkadaşlar, videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın, yoksa devamı gelmez. E, Xnomix'in e, eski girişiydi bu. <laughs> Çaldım. Şaka şaka, Xnomix'ten izin alacağım. Yakında neyse, herkes böyle kullanıyor, ben de kullanayım dedim, neyse. E, Apple'lar versus Melonlar serisine geri geçtik. Part iki bu. Evet, part iki. E o zaman başlayalım. Gel lan buraya. O kalbim. Annem. Annem. Bana bak. Sen o koltuk altından şöyle. Oh, ay, oh. Ay, seni Thanos'un ölüm sahnesinde gibi değil mi lan? Anam. Oh. Çık Satürn'üyle. Ölmeden önce son bir sözüm var. Biz at değiliz. Biz eşeğiz. Eşekler. Ee. La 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 la. Hı? Oh my P C ne dönmüş lan burada? Çürümeye başlamışlar bile. Dur hemen şunu kurtarayım ya. Şu an şaşırmaya gerek yok. Ama ben sadece Apple kurtaracağım. Ben başka ne yapabilirim ki? Bir dakika, oyuncu yüz yirmi dörde benzemek istiyorum ya. Gel. Oyuncu yüz yirmi dörde benzemek istiyorum. Bekle şöyle hemen. Ee, oyuncu yüz yirmi dört. Alo, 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 alo. Aa, acıdı mı? Psikopat ya. Ne olduğunu bilmiyor. Yarı diliyim. Anam. Yarım dilimdi. Bir dakika lan. Bu bir şey mi diyor? Eyvah. Melonları geri ver. Melonlar. Ve git önce son bir şey demek istiyorum. Melonları geri ver.
Melonlar geri ver. Melonlar. Kanka. Ee, geçen yaşandı biliyor musun? Ne yaşandı kanka? Allah Allah, ben bilmiyorum. Ne yaşandı göstereyim mi? Aha da, aha da bu. Ne kadar ne yapıyorsun? Lan. Siz Apple'lardansınız lan. Ne kadar? Gel lan buraya. Öldürdüm. Şimdi şu robotun içinden çıkabilirim. Şöyle. Heh. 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 Tamam. Oğlum şu robot ne kadar güzel ya. Ee, Bombalamastik, konkolakastik, kongolakastik side eyes. İhanet zamanı. Yeah. Şimdi girmesini emrediyorum. Heh, tamam. Ee, o şu Pumpkin bir Apple olarak Pumpkin'lere gizlice yardım etmek ne kadar iyi hissettiriyor. <laughs> Çok iyi hissettiriyor oğlum. Yeah. Ve bir yıl sonra. O arkandaki kim lan? Bak seni alırım şu bıçakla bıçaklarım ha. Yeni bir ırk üretmediniz değil mi? Yeni bir ırk üretmediniz değil mi? Bak Pumpkinler sizin. Bak ne yaparız biliyor musun? Oyuncu yüz yirmi dört gibi şak. Ah. Kebap yaparız. Bak şimdi hop. Şop. Şak. Bak şimdi Dragon Fruit. Bunu görüyor musun? Bak şimdi Dragon Fruit. Bak şimdi. Birazdan ne göreceksin? Bak şimdi. Şişkeramastik. Aa, aa. Oğlum yere burger. Dragon Fruit saldır. Bomba konkolakastik side eyes. Kimin o? Aggressive side eyes. Ben ölmedim. Ben Ömer'in ırkından daha güçlüyüm. Yeah. <laughs> Bombastic side eyes. Assassin Million. Çok iyi tutturdum ha. Şimdi şuradaki bıçağı alabilir miyim? Yakınlaşayım şuraya. Annem. Oğlum herhalde. Oh! İyi halt yedim ya.
Ee, evet kanka ya. Bunlar çok şey. Arkadaşlar bazen video kesmeyi unutabilir bir yere böyle bir şey koyarken. Kesmeyi unutabilir. Bak şimdi unuttum, yeni fark ettim neyse. He, evet kanka ya, çok kolaydı. Sen gizlice yardım mı ettin bana? Evet bak, hem de bu şekilde. Artı iki. Artı iki küçük. Oo. Ben bu elektrikten etkilenmiyorum lan, ben onu aktardım. <coughs> O friz bana. Kanka. Yani o savaştan sonra kafam frizlendi ya. Çözebilir misin? Tabi. Oh tamam. Kanka ister hangi moda ayarlayayım kanka? Sen bence D L T'ye ayarla kafayı. Kolu da mı? Bence de. Yani yok ete ayarla. Buna başka bir şey ayarladım. Ha bu. Heh, tamam. Kanka ben seni lobiye göndereyim abi. Bir dakika, lobi derken. Bu. Arkadaşlar şu Upgraded Robot versiyon ikiyi koyamıyorum çünkü oyunu çok kastırıyor. <coughs> Bu yüzden birkaç video o Upgraded Robot versiyon iki gelemeyecek. Yani yarın gelebilir ama hiç belli olmaz. Vallahi çok mutluyum lan. Upgraded getirdiler, baksana bana. Füze. İki tane de taramalı. Füze, e, roket ya, füze diyorum, füze diyorum. Bak bir de bana şöyle bir özellik eklediler. Bir dakika lan. Ana. Doktor Octopus A P K sürüm. Oha lan. <coughs> Bu benden biraz bağımsız hareket ediyor. Oha. Ama gene de e, o versiyonda kullanabilsem iyi olur. O bağımlı kullanabilsem. Keşke tutundum. Tut, tutundu bu buraya ya. Çok iyi oğlum. Ölümden döndüm. <laughs> Mezarlığa gitmekten döndüm. Kanka hava doğumunun ne kadar kötü bir olduğunu biliyor musun? Ya, yerde doğup havada uçmayın. Uçmayın. Niye kanka? Martılar kafana yiyor. Sana söyleyelim hemen. Martılar kafana kakasını yapıyor. Yani ayıp olmasın diye diğer şeyini söylemiyorum ama anlamını söylemiyorum ama bak bak şimdi. Oğlum yapma lan. Lan. Al lan şunu. Neyi lan? Bunu.
Eyvah. Eyvah. Ezbil. <coughs> Ezbillah ya. Bismillahirrahmanirrahim ya. Ne gömüyorum lan? Lan ben ok gömüyormuşum lan. Ok. Neyse. Anam. Upgrade tasası. Anam gel buraya. Anam upgrade tasası. <laughs> Dokundum. Şimdi işleri bitti. Ne kadar tutunmayı bıraktı. İnşallah bu bağımsız hareket etmek bir gün işe yarar diyecektim. Şunun kafana vuracağım pumpkin. Bir dakika lan, ne oluyor? Bombastic side eye. Tutundu. Yaktı. Pumpkin'i tavada kızarttı yani. Ulan bu gene bende bağımsız hareket etti lan. Neyse ben kaç. Of ne yapsak ya? Ba- Apple'ları nasıl devre dışı bırakabiliriz? Ben en iyisi bu şu şeyi çağırayım ya. Dört. Ee, kimdi bir dakika gelir şurada. Çağırmıştım önceden. <coughs> Arkadaşlar arada sırada öksürebilirim, hastayım. Ha bak geldi. Benim çağırmıştım. Kanka benim sana, bana bir özel gücünü verebilir misin? Lan zaten yukarıda e, e, ne dedim, mızrak yağdırabiliyorum. Başka ne istiyorsun? Ee, ben senin istediğini biliyorum. Ama daha ne istiyorsun falan diyorum ama ne istediğini biliyorum. Şunu istiyorsun değil mi? Sen bunu istiyorsun değil mi? Bunu istiyorsun sen değil mi? Evet. Buna dokunursam ne olur? Ölürsün. Otomatikman seni kızartır. Kızartmaz da öldürür. Yani rahmetli eder. Bak maket bir melon da deneyelim. Gerçek maket melon. Gördün mü? Oo, bu ne şey çalışıyor? Bak şimdi. Buradaki şey var ya. Bak bu kila ayarlı. Bur yani buradaki kamera kamerayla buradaki kamera bağlı. Ve buradaki kamera bir şeyi algıladığında direkt buna iletiyor. Bu da o kişiye rahmetli ediyor. Çok iyiymiş lan. Ama şimdi bir parçası gitti. Neyse ben bununla lobiye ışınlanabilirim. Bay bay. Ben de geleyim lan. Nereye gitti acaba? Lan ikimiz de rahmetli olduk lan. Şimdi ben sana ne yapacağımı bilirim lan. Gel buraya. O, ya. Şu Allah'ım bunu Mike Tyson A P K sürüm. This is Mike Tyson, yani başka diyecek bir şey bulamadım. This is Mike Tyson. Oğlum eh, parçaladım. Eh, lobiye gittim. Kanka biz dost kız da <coughs> bu video niye bu kadar saçma gidiyor ya? Bizim Apple'larla savaşmamız gerekmiyor mu? Abi ya bu video niye bu kadar saçma gidiyor? Bak şunlar da abone olmuyor ya. Şu izleyiciler gösteremiyorum. İki boyutlu oyun. He evet ya, abone olmuyorlar. Bak hemen ben göstereyim. Telefonumdan hemen göstereyim sana. Bak şu şeylere bak ya. Şu şeylere bak. Şu linçlere bak. Neymiş Kerem Official diye bir YouTuber varmış. Bana abartıyor. Benim sünnetimde ve bu arada ben dün sünnet oldum, bir geçmiş olsun alırım. Bak neymiş? E, dört yüz abone olmuş. Ya bana ne senin dört yüz abone olmandan ya? Bana ne, bana ne? Bana ne? Neyse. Ee, bak şimdi ona yapmak istediğim sayfayı göstereyim mi? Dur onun şeyini çağırayım, karakterini çağırayım. Aha, karakterinden maket. Aha, karakterinden maket haline getirdim. Bak şimdi onu ne yapmak istiyorum söyleyeyim mi? Ne yapmak istiyorsun? Bakalım ne oluyor lan? Anam. İşi bitti. Oldu da bitti maşallah. İmha modu aktifleştirildi. D. D. I. Rocksmith Corn versus Dev Robot. Anam. Biraz daha şu kornerimi yanmaya başlayacak çekirdeğim. Korner deniyordu galiba. Oğlum yok. Fut, korner futbolda vardı. Başka bir şey deniyordu ama. Çekirdek falan deniyordu ama. Şimdi ben ona bir şey yapacağım. Tarafa uygulayacağım. Aha. Lan neyse. Ee, alayım ben şunu seni. Şöyle olalım. Efendiyin işittin. Sana bir şey dedin. İkin ortam müsaaden. Haydi sana müsaaden. Haydi yallah. Hmm. Oğlum benim robot devreleri bir devre dışı bıraktı ama ben de onu devre dışı bıraktım.
Şu testereyi açacağım böyle. Bir kap, kap bir önüne yapımcı çıkacak maket. Ama yazık gerçekte olur. Onu o kaçamayacağını sanıyorsun değil mi? Kaçabileceğini sanıyorsun değil mi? Anca rüyanda bir dakika ben bunu niye tutamıyorum? Lan haber olsun. Aa. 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 Arkadaşlar ablamı da videoya eklemeye karar verdim. Karakterini yaptım bir ara. Neyse. Gan gan guru gan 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 kuru. Ganguru gan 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 ganguru. Guru gan gan. Kanguru gun gun guru. Gun gun guru. Gun gun. Gun. Gun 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 gun. Gun. Gun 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 gun. Gun. Gun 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 gun. Baba bak burada bizi saldırıyor. Sen varsa saldırınızdan gelin buraya. O ne lan? Ru onun organları acaba Ruhi Çenet'in girdiği mağaralar gibi midir lan? Bu ne? Gel lan buraya. İlk seni öldüreceğim. Özellikle onu. Şehit melonlarımız oluyor. Onları şehit sayacağız. Alın lan bunları. Keriz. Ama gerçekten acaba iç organları Ruhi Çenet'in girdiği mağaraları gibi midir? Adamın hala dediği şeye bak ya. Hop ters sakla. Hop zıplayış. Hop. Boğalım şunu. Tersten boğalım şöyle şu cesedi at. Tersten ya da önden boğ. Boğalım şunu. Gel lan buraya, boğacağım seni. Boğarken pestilim çıktı ya. Başka bir hapse geçmiş şunu, şunu yastık olarak kullanayım. Beyler bunu böyle yaparsam <gasps> oh my P C. Neyse. Mayday, mayday. Kalkış hazırlanıyoruz mayday. Komutanım nereye ineyim? Mayday yani. Nereye ineceğim? Nereye mi? Aha da buraya. Bakın. De hatta yine bir şaka değil değil mi? Yani inşallah değil. Ya, tabii ki de değil canım ya. Hiç şaka olur mu? E, evet. Hiç şaka olur. Bakın ne? Lan! Lan ben yanlış mı dedim? Abi özür dilerim. Gihun abi. Ben üç yüz seksen sekiz mi Gihun abi? Gihun abi. Al lan bunu.
Çıkmayı da yaptım. Tamam. Evet sayın seyirciler, bugün sizlerle birlikte bu sabah oluşan Pumpkin versus Melon helikopter kavgası ne konuşacağız diyecektim. Bunlar kavgaya başlamış. Teki mısırı gitti. Garı kavgası var. O, o yükseliyor, o da yükseliyor arkadaşlar. Acaba kim centilmenlik yapacak? Melon yükseliyor. Pumpkin buna hiç durur mu lan? En iyisi Pumpkinler bu arada. Buru anam lan ne oluyor? Neden çakılıyoruz neydi? Çakılıyoruz derken Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz ağır alacaksınız. Lan gel lan buraya. Hmm. Çakıldı. İyi verme diye, iyi verme diye bakalım. Hemen inelim şurada, indirelim şu uçağı. Bir arabadan. Ah, tamam. Ha. Oo, ayaklarımı kırdı lan. Oo, arka kanatı kalmış. Anam, neyse. Anam rahmetli oldum ben de. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar. yirmi dakikalık diye çok izleneceğini düşünmüyorum. Ee, bence izlenir ya. Değil mi Meron? Bence de izlenir. Yoksa arkadaşlar bakın. Abone olun yoksa bu kornadır. Arkadaşlar abone olun yoksa rahmetli birazdan bu çılgın tarafından rahmetli olacağım. Dün otuz bir tane Efes şişesi içmiş, yani bitirmiş. Merak etmeyin yani. Efes Lodge Selent.